İkinci sebep, devam ediyoruz. İkinci sebep, madem Kur'an-ı Hakim, yani hikmetli olan Kur'an, madem Kur'an-ı Hakim mürşidimizdir, bizim yol göstericimizdir, bizi irşad eder, üstadımızdır, imamımızdır, her bir adapta rehberimizdir. Yani her bir amelimizde, burada adap edebin çoğulu oluyor, edepler anlamında. Her bir adapta rehberimizdir. Yani bütün hayatımızda mirastan nikaha kadar, yemeden içmeye kadar önce Kur'an-ı Kerim bizim rehberimizdir. Ve onu en güzel şekilde açıklayan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine rehberimizdir. O kendi kendini meth ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Hakim bizim mürşidimizdir, üstadımızdır. Her bir adapta rehberimizdir. O kendi kendini meth ediyor, övüyor. Biz de onun dersine ittibaen, onun dersine tabi olarak onun tefsirini meth edeceğiz. Onun tefsirini meth edeceğiz. Yani Risale-i Nur'ları, Risale-i Nur da Kur'an'ın bir tefsiri ise biz de onun tefsirini methedeceğiz, öveceğiz. Hem madem yazılan sözler onun bir nevi tefsiridir. Yazılan risaleler onun bir nevi tefsiridir. Ne var mesela Risale-i Nur'da? Haşr, öldükten sonra dirilmek. Haşr Risalesinde bu hem de imanın şartlarından bunu ispat ediyor. Kader meselesi var. Ruh ve melaike var. Melaikelerin varlığına dair. Zaten Allah'ın varlığına birliğine dair, vahdaniyete dair birçok risalelerde, Ayet-el Kübra gibi birçok risalelerde bu konular işlenmiş. Yani baktığımız zaman zaten kısmı ekserisi Kur'an'ın ayetlerini tefsir üzerine yazılmış eserlerdir. Bunun yanında ne var? Lahikalar, Barla lahikası, Kastamonu ve Emirdağ lahikaları gibi üstadın talebeleriyle mektuplaşması. Yani üstadın talebelerine, talebelerin üstada yazmış oldukları hizmetle ilgili mektupları ihtiva eden, içeren mecmualar da var.
Ve o risaleler ki hakaiki Kur'aniyenin malıdır ve hakikatleridir. Yani o risaleler ki Kur'an'ın hakikatlerinin zaten malıdır. Hakaiki Kur'aniyenin malıdır ve hakikatleridir. Yani bunlar benim malım değil, Kur'an'ın malıdır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Risaleleri sahiplenmiyor. Bunlar Kur'an'ın malıdır, Kur'an'a aittir diyor. Ve madem Kur'an-ı Hakim ekser surelerde birçok surede hususen Elif, Lam, Ra, Elif, Lam, Ra'larda, Hamim'lerde bu şekilde başlayan birçok sure var. Hurufu mukatta ile Elif, Lam, Ra, Hamim kendi kendini kemali haşmetle gösteriyor. Kemali haşmetle gösteriyor. Kemalatını söylüyor. Kur'an bu şekilde icazıyla kendi kemalatını söylüyor ki taklitten de aciz kalmış Kureyş'in, Mekke'nin birçok edebiyatçıları, şairleri, en meşhurları bile taklit edememişler bu noktadan Kur'an'ın belagat noktasında. Layık olduğu methi kendi kendine ediyor. Layık olduğu methi kendi kendine ediyor. Elbette sözlerde inikas etmiş, yani sözlere aksetmiş olan, sözlerde inikas etmiş olan, inikas etmiş. Kur'an-ı Hakîm'in lemaat-ı icaziyesinden, Kur'an-ı Hakîm'in lemaat-ı icaziyesinden, Kur'an'ın icazındaki o parıltılar ve o hizmetin makbuliyetine alamet olan inayat-ı Rabbaniye'nin, yani inayat dediğimiz zaman inayetin çoğulu oluyor. İnayetler anlamında. İnayat-ı Rabbaniye, Rabbani inayetler, Allah'ın, Rabbimizin yardımları, inayetleri olarak inayat-ı Rabbaniye'nin izharına mükellefiz. Çünkü o üstadımız öyle eder ve öyle ders verir. Yani madem ki Kur'an kendini bu noktadan övmüş, kemalatını söylemiş, kendini methetmiş, risaleler de Kur'an'ın hakikatlerine hizmet ettiği için, bir tefsiri olduğu için Kur'an-ı Azimüşşan'ın biz de o hizmetin makbuliyetine alamet olan Cenab-ı Allah'ın inayetini, lütuflarını göstermemiz gerekir diyor.
Zaten risaleler de Kur'an'ın malı olduğu için bunda bir benlik, bunda bir övünme yok. Yani onları övdüğümüz zaman biz aslında Kur'an'ı övmüş oluruz. Çünkü risaleler gücünü nereden alıyor? Kur'an'ın teraşşuhatı olduğu için Kur'an ayetlerinden alıyor. Ve öyle ders verir.